Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. İngilizce olarak bir sürü video mevcut. Türkçeleri de var. Biz de denemek istedik. Güzel de oldu. O yüzden paylaşmak istiyoruz şimdi. Gerekli olanlar tutkal, boraks, gıda boyası isterseniz, sim tercihinize bağlı olarak. Öncelikle bir çay kaşığından azıcık az boraksı suyumuza koyuyoruz. Bunu karıştırıp çözeltmemiz önemli. <clears throat> Boraksı bulmak aslında çok da zor değil. İnternette yazıyor. Eczaneden çok aktarlarda bulmanın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ben aktarda buldum ikinci deneyişimde. Aktarlarda bulabilirsiniz. İkinci olarak tutkal, her tutkal olmuyor. İlk başta ben bronz marka tutkal denedim. Onunla böyle peynir gibi oldu. Daha sonra Yapı Market'ten aldığım Pas marka tutkal ve Polisan beyaz tutkal gayet güzel sonuç verdi. Tutkalı bir kaba koyuyoruz. Sonrasında koyduğumuz tutkal kadar yaklaşık olarak su ekliyoruz. Normal bildiğimiz su. Sonra bu tutkalla su tamamen birbirine karışıncaya kadar karıştırmamız lazım. Bu şekilde karıştırıyoruz. Koyduğumuz tutkal kadar su koyduk. Tutkal ve su. Boraks ve su çözeltimiz de burada. Bu şekilde. Bu biraz köpürebilir. Gayet normal köpürmesi. Sonunda böyle bir kıvam oluyor. Tutkalla su iyice karıştıktan sonra bu hazırladığımız borakslı su çözeltisini ekleyeceğiz. İsterseniz bu noktada gıda boyası da koyabilirsiniz. Biz koymadık çünkü ellerimizi boyadı. Ama beyaz da gayet güzel oluyor. Bu borakslı suyu koyduğunuz zaman direkt olarak toplandığını görebilirsiniz. Koyayım biraz da. Evet. Hamur gibi oldu zaten direkt. Fazla eğer koyarsanız borakslı suyu zaten o kendini bırakıyor.
Bu şekilde elinizle oynayarak yaklaşık bir 10-15 dakika oynamanız lazım. İstediğiniz kıvamı elde edebilirsiniz. İlk başta elinize yapışabilir ama sonrasında kıvam aldıkça kendini toparlıyor. En sonunda gerçekten çok eğlenceli bir hale gelecek.